İnsanın normal bir varlık olmadığı, yaşanmamış yıllara çekilen özlemle bile tescillenebilir. Antikalar yıllardır pek çoğumuz için geçmişle aramızda köprü görevi görüyor. Benim için de antika tutkusu anıları canlandırmaktan ziyade yaşanmamış bir geçmişin özlemini dindirmekle yükümlüydü. Bundan bir hafta önce Beyoğlu'nda sıkça ziyaret ettiğim bir antika dükkanına uğradım. Genellikle tablo, taş plak ve saatlere para harcarken o gün bir değişiklik yapıp farklı bir şey almaya karar verdim. Biraz bakınınca gözüme bir müzik kutusu çarptı. Üzerinde Latince cümleler olan bronz kaplama, kurmalı bir müzik kutusu. Efsaneye göre kutuyu 67 yıl önce dükkanı şu ara işleten adamın babası olan Seyfi Bey almış. Kutuyu getiren çocuk onun büyülü olduğunu, içindeki melodiyi dinleyenlerin 3 gece sonra öldüğünü, bu yüzden kutunun kolunun kırık olduğunu söylemiş. Gencin hikayesini çok beğenen Seyfi Bey, gülümseyerek çok ufak bir rakam teklif etmiş. Çocuk bu cüzi miktarı kabul edince Seyfi Bey çocuğun kutuyu babasından çaldığını düşünüp almış ve geri alması için günlerce, haftalarca, hatta aylarca çocuğun babasını beklemiş. Ama gelip de kutuyu soran kimse olmamış. Yıllardır satılmayınca da dükkanın hoş bir hatırası olarak kalmış. Pek alışık olmayacak ki fiyatını sorduğumda epey şaşırdı satıcı. Satmaya pek gönüllü değildi. Satılık değil demek yerine emin misiniz? Çalıp çalmadığı bile belli değil. Çalıyorsa da klasik bir şey çalıyordur, dedi. Kutunun hikayesi bir yana, içinde ne çaldığını nasıl bilmek istemezler diye söylendim içimden. Sonra da olsun, almak istiyorum dedim satıcıya. 625 lira fiyat biçti. Pazarlığa dahi girmedim. Parayı sayıp çıktım.
Eve döner dönmez ilk işim bir pense yardımıyla müzik kutusunun kolunu döndürülebilecek kadar bükmek oldu. Yaralamaması için de kırılmış ucunu silikonlayıp büyük bir heyecanla çevirmeye başladım. Bıraktığımda Für Elise çalıyordu. Kapılmışım. Müzik bittiğinde birinin ensemde nefesini içine çektiğini hissettim. O nefes sesini duymamla sıçramam bir oldu. Hızlıca çarpan kalbimi aldırmadan arkamı döndüm ama hiçbir şey yoktu. Oysa bunun bir sanrı olmadığından o nefesi ensemde hissettiğimden emindim. Müzik kutusuna dönüp üstündeki Latince metni o işlerden anlayan bir arkadaşıma gönderdim ve hızlıca duşa girdim. Çıktığımda saçlarımı kurutmak için fön makinesine davranmıştım ki aynadan banyonun sol köşesinde siyah pelerinli birini gördüm. Öylece dona kaldım. Kıpırdayamıyordum. O da kıpırdamıyordu. Yüzü gördüğüm en koyu siyah olabilirdi. Hatta o kadar koyuydu ki baktıkça bakış alanımı da karartıyordu. Kara delik gibiydi. Ensem titreye titreye yüzümü yavaşça banyonun o köşesine döndüm. Ama hiçbir şey yoktu. Yeniden aynaya bakmadan doğruca salona koştum. Telefonu şarjdan kurtarıp arkadaşından gelen mesajı açtım. Gönderdiğim Latince cümlenin tercümesini "Ölüm zaman tanımaz" olarak yapmıştı. Emin misin diyerek karşılık verdim. Eminim. Hayırdır yazdı. Hiç, bir yerde gördüm de öyle merak ettim. Gelsene bu akşam. Bira mira yaparız dedim. Yalnız kalmak istemiyordum. Uygun olursa uğrayacağını söyleyip geçiştirdi. Bornozumla kanepeye uzanıp televizyonu açtım. Sızmışım.
Kapı zilinin sesiyle uyandım. Gelen arkadaşımdı. Beklemiyordum ama sevinmiştim. Üstümü değiştirip geleceğimi söyledim ve yatak odama geçtim. Üstüme bir şeyler bakmak için dolabın kapağını dokundum ki aynasından yine o şeyin beni odanın köşesinden izlediğini gördüm. Elime gelen ilk şort ve tişörtü üstüme geçirip salona koştum. Geçerken boy aynasına baktım. O şey her neyse yine köşedeydi. Arkadaşıma seslenip "Bir baksana, aynanın şurası çizilmiş mi? Bana mı öyle geliyor yoksa?" deyip sınamaya karar verdim. Aynaya baktı ve çizik göremediğini söyledi. O yaratığı görmüyordu. Bembeyaz olmuş yüzümle mutfağa yürüdüm. Bira ve fıstıkları çıkardım. Aklıma satıcının bahsettiği 3 gün hikayesi gelmişti. Çevrilen cümle ve aynada gördüğüm varlık da aynı yere çıkıyordu. Ölümü görüyordum. Kaçınılmaz ölümü. O gece uyuyamadım. Sabaha kadar bu lanetten kurtulmanın yollarını aradım. Aklıma kutuyu başkasına dinletmek geldi. Başkası dinlerse lanetin taşınabileceğini düşündüm ve kutuyu günahım kadar sevmediğim dayıma vermeye karar verdim. Sabah olduğunda lavabonun aynasında gözlerim kapalı bir biçimde buğu yarattım. Sonra gözlerimi açıp o yaratığın hala orada olup olmadığını kontrol ettim. Tüm karartısıyla net görünmese de oradaydı. Hiç vakit kaybetmeden dayımı aradım ve müsait olup olmadığını sordum. Kahvaltı yapacağını, kendisine katılabileceğimi söyledi. Geliyorum dedim. Ölümü hak etmiyordum.
Ona geçmeden fırına uğradım. Dayım görüp görebileceğim en boş insanlardan biri olsa da sanırım ona acımıştım. Tahinli çöreği çok severdi. Biraz ondan, biraz da kaşarlı poğaça alıp evinin yolunu tuttum. Çok keyifliydi. O keyfi müzik kutusunu kendisine hediye ederek taçlandırdım. Fakat sürpriz olsun bahanesiyle kutunun içindeki melodiyi ben gittikten sonra dinlemesini istedim. Kabul etti ve kenara koydu. Benim için umutlu bir sabahtı. Vicdanım ara ara dürtmüyor değildi ama başka seçeneğim de yoktu. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Dayımla vedalaştıktan sonra bir deniz kıyısına gittim. Bir ayna daha görecek cesaretim yoktu. İşin garip yanı ikimizin de ölmesinden korkuyordum. Melodi başkasına dinletildiğinde üstümdeki lanet transfer olacak diye bir kaide yoktu. Bu benim teorimdi. Kafamdakilerin doğruluk payı olup olmadığını anlamak adına eve döndüm. Tüm cesaretimi toplayıp girişteki boy aynasına baktım. O şey görünmüyordu. Emin olmak adına lavabodaki aynaya koştum. O da tertemizdi. Hatta yatak odasındaki ayna dahi dün gösterdiği o varlığı göstermiyordu. O şey artık yoktu. Göğsümden adeta bir fil kalkmıştı. O gece zor da olsa uyuyabildim. Sabahın ilk ışıklarında tüm aynaları yeniden kontrol ettim. Temiz olduklarını görünce dayımı arayıp müzik kutusunu beğenip beğenmediğini sordum. Çok beğendiğini ama 3 yaşındaki torununun daha çok seveceğini düşündüğü için dün akşam ona hediye ettiğini söyledi. Nutkum tutulmuştu.
Onu sana hediye etmiştim. Hediye verilir mi? Diye çıkıştım. Aslında güzel bir incelik sergilemişti. Benim öfkem korkumdandı. Bir bebeği, masum bir varlığı istemeden de olsa ölümle yüz yüze bırakmıştım. Bir taksi tutup hızlıca kuzenimin evine geçtim. Daireye adımımı atar atmaz çok özlediğim yalanıyla direkt çocuk odasına yürüdüm. Zavallım. O müzik kutusuyla oynuyordu. Hızlıca çekiştirip oyuncaklarından birini tutuşturdum eline. Sonra da o melodiyi dinleyip dinlemediğini anlamak için kucağıma alıp aynanın karşısına geçtim. Gözü aynada tek bir noktaya odaklanıyordu ve ne zaman ayna karşısına geçsek ağlamaya başlıyordu. Dayanamadım. Müzik kutusunu iç cebime atıp içeridekilere selamladım. Geçiyordum, ufaklık için uğradım öyle. Bana müsaade deyip kaçtım oradan. O akşam eve viskiyle döndüm. İçebildiğim kadar içtim. Ne bir çocuğun ölümüne sebep olmak istiyordum, ne de hayata bu kadar erken veda etmek. Ama çocuk benim yüzümden öldüğünde zaten yaşayamayacaktım. Bu yüzden müzik kutusunu tekrar dinleyip laneti üzerime geçirmeye karar verdim. Ensemdeki o nefesi yeniden tecrübe etmiştim. Sanki bir şey başımın arkasından ruhumu ciğerlerine çekiyordu. Artık o şeyin yeniden aynalarında olduğunu biliyordum. Bakmaya gerek bile duymadım. Yaşamak istiyordum ama beynim bir çözüm üretmemek konusunda ısrarcıydı. Tam pes etmek üzereydim ki aklıma şeytanın aklına gelmeyecek bir şey geldi.